Ona sıra çıktı, artık ona sıra çıktı, C H P'ye sıra çıktı, artık ona sıra çıktı, C H P'ye sıra çıktı.
Hoş bulduk. Nasılsın? Hoş geldin. Merhaba. Nasılsın? Hoş bulduk kardeş.
Nasıl baba?
İyiyim iyiyim. Sen nasılsın? Sağ ol. Merhaba. Merhaba, nasılsın? Merhaba kardeşim, nasılsın? Merhaba, nasılsın canım?
Çocuklar siz gelin benim yanıma.
Ha, nereye geçiyoruz?
Baba köpek yok.
Engin. Engin nereye gidiyor? Nasılsın, iyi misin? Nasılsın kardeş?
Mehmet abi nasılsın?
Evet.
Köy kahvesi değil, bakkal. Eski eski bakkallar böyle.
Hem bakkal hem şey. Ne var ne yok ya arkadaşlar.
Sağ olun Sayın Vekilim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bak şöyle gelsene. Soba yakın.
Hepiniz hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk. Ne haber kardeş?
Allah razı olsun baba.
Ee, nerede millet?
Şurada yer var, yer var.
Ya bir dakika, hayvanlarına yem verdin mi?
He beraber, he beraber.
Şimdi biraz sonra vermek üzere. Bitirmek üzere. Şimdi burada abi hayvanlar her şeyimiz, her şeyimiz hayvan. Şimdi hayvanların besleme saat zamanları var. Adam soyunuyor, oradaki elbisesini giyiyor, hayvanlarını besliyor. Diğer elbisesini giyer, buraya gelir. Öyle mi?
Sayın Vekilim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın canım, iyi misin?
Sağ ol, ben konuşalım.
Engin abi gel.
Ne haber? İyi misin? Gel.
Gel.
Göbek elde Evet.
Başkan gel. Merhaba, gel, nasılsın? Oo, merhaba abi, nasılsın? Ne var, iyi misin?
Kardeşim.
Dersimli bir adam var, genel başkan olmuş. Buna oy vermiyorsunuz, götürüyorsunuz Rize'ye veriyorsunuz ya. Bu ayıp da bize yeter.
Aa, senin yanında arkadaşın var senin.
Ya bak bak, o, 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 o doğruyu bilsin. Bu art, art, Artvin'in boş.
Ya o, o aynı, aynı seviye. Aynı.
Ya bırak sen şimdi.
Olsun, olsun.
Sen muhtar.
O da
Taşa, taşa çıkma.
Yok hayır.
Şimdi sen Dersimli bir adam varken götür Rize'ye nasıl oy veriyorsun? Onu bana söyle ya. Dersim, Dersim'deki adam canını vermiş senin için. Senin kültürün için, konuşmanın için, efendim özgürlüğün için, öyle mi?
Doğrudur vekilim, doğrudur.
Ya ne olur bir oy vereceksin kardeşim. Anamızı ağlatıyorsunuz ya.
Bak Kılıçdaroğlu gelirse Türkiye'ye barış gelir, barış. Kardeşlik gelir.
Belki bir yemek hazırlarken böylece gider miyiz?
Yok.
Vallahi.
Başka zaman.
Şimdi bu Tayyip var ya, karılara çok önem vermiş, karı dövemiyor, inan Allah'a. Telefon açarım, vallahi de öyle, billahi de öyle. Telefon açarım, ara çok önemli.
Ee, karı dövülür mü ya? Ayıp değil mi bu çağ?
Bir şey biliyor. Ben
Biz kadınlara ben e, selam saygılarımızı iletin.
Ama doğru.
Biz daha çok para vereceğiz Tekin.
Şey Allah verdi.
Ben kadınlarla bir toplantı yapabilir miyim?
Vallahi. Şimdi yemiyoruz değil mi artık?
Yok. Havası oldu mu ona göre.
Ben de korkum.
Ya kardeşim bir şey söylüyorum. Fotokopi çıkarsın getirsin. Bu şu izaya sen beraber geleceksin.
Hı hı.
Konuya hakimsin. Diğer arkadaşlarla beraber Gürsel Bey'e izah edersek zaten köylü de kaybedeceğini bildiği zaman şuradaki anlattığında onların tutanaklarında sizin mera olduğunuzu gösteriyorsa o zaman mesele yok.
Gösteriyorsun.
Şimdi o zaman onlar uzlaşmaya yaklaşırlar. Bu, ben bu işi çözerim.
Ya Yargıtay on dördüncü daire bakıyor şimdi bu işe. Benim orada çok yakın bir sınıf arkadaşım var.
Evet.
Sayın Vekilim, Yıldırım Karakoç AK Parti'nin adını kullanarak orayı bizden aldı.
Zaten kendisi ilk gelen meclis başkanıydı o zaman.
Evet, evet bize ulan kardeşim bize.
Onu AK Parti olarak bizden aldı. O da kendi.
E, siz de götürüp AK Parti'ye mühürü basıyorsunuz.
Hayır, biz yenmedik ki. AK Parti olarak mecburen
Ya yapma kardeşim ya. Ya gör gör.
Hayır, güçle bizden aldı. AK Parti.
Öyle o konuda haklısınız yani.
AK Parti adıyla bizden aldı.
Biz
Ulan, ulan Gürsel bir şey diyeyim.
AK Parti adını kullanarak bizden aldı.
AK Parti mi çok oyu çıktı C H P mi? Burada.
AK Parti.
E peki ne oldu? E şimdi gelin benim yakamdan boğazımı sıkıyorsunuz. Ya benim boğazımı sıkıyorsunuz diyorsunuz şimdi.
Abi, abi ben geldim C H P burada ev ev gezdim.
Ya kardeşim bak.
Belli başlı büyük abilerimizle Allah razı olsun.
Ha.
Ev ev gezdim, hatır gönül çıkarttım. Dediği gibi.
Aynen aynen.
Şimdi
Dediği gibi.
Yani mermiyi oraya vermişler, ateşlesinler bizi diye.
arkadaş. Evet şimdi mermiyi aramıyoruz.
<laughs>
Bir zaten şimdi bakmışız o zaman.
Bu hak sizin hak, halledilir.
Bak sizden istirham ediyorum. Bir sene bu köyden AK Parti oy vermeyin. Niye? Bir, elinizden malınızı almışlar.
Sayın Vekilim,
on yedi tane inek,
Bir dakika kardeşim
bu
on yedi tane.
müsaade eder misin?
sorunumuzu çözün.
İki, ya bir dakika, ya bir dakika.
Yani bütün oylarım sizindir.
Ama bir dakika bir şey söyleyeyim Osman ya.
Osman bir dakika. Bir dakika Bekir Bey.
Ben başka bir şey anlatıyorum. Sizin iki tane gerekçeniz var.
Pardon.
Bir, dağınızı elinizden almışlar, A K P'yi kullandı, A K P'nin genel meclisi öyle mi kardeşim? İki, İthal hayvan getirdiler, sizi öldürdüler.
Abi şimdi doğru.
Hele şimdi abi şeyden sonra tekrar gelecek.
Doğru.
Seçimden sonra.
Seçimden sonra
Brezilya e, Tarım Bakanı'nın anlaşma yaptılar kardeşim ya.
Doğru, doğru.
Şimdi arkadaşlar bunu niye veriyorsunuz ya? Ya baltayı ayağınıza vuruyorsunuz. E kardeşim ben şimdi hakkınızı savunmuyor muyum?
Sayın Vekilim. Sayın Vekilim bir şey söyleyebilir
Savunuyorsun sen.
He?
miyim? Bir şey söyleyebilir miyim?
Buyur.
Bu hani geçen dönem e, siz gelmiştiniz ya bilmiyorum da Gürsel Tekin'in kardeşi buraya gelmişti.
Beraber gelmiştik.
Öyle mi?
Doğru.
He.
Burada beyefendi burada söz verdi bu dağla ilgili millete. Ya işte ben düzeltirim, ben hallederim. Hani siz demin dediniz ya işte A K P oy çıktı da bize çıkmadı.
Halledene o gücü yetmedi.
Bu e, o Gürsel Tekin Bey'in e, kardeşinin yüzünde size oy çıkmadı. Neden diyecek? Burada söylüyoruz ya millete. Gitti, adam hiç umur etmedi. Ondan sonra ne oldu? Millet de gıcık kaptı, onun için fazla oy size çıkmadı.
Şimdi
Ya sizin köyde uğraşan yok kardeşim.
Hep zaten onun yüzünden.
Ben bu işin
şimdi sen
Abi uğraşan ne yapsın?
içindeyim. Benim köyümdür.
şey bir dakika dur dur.
Ne yap? Abi şimdi
Engin Bey de uğraşıyor.
Peşini yok, uğraşan
devlet, bak şimdi
Bir, bir dakika arkadaşım.
yok şu an.
özür diliyorum lütfen.
Hani kim uğraşıyor?
Şimdi e, adamın devlet içerisinde adamı var. Bu köyün kimsesi yok. Şimdi bu adam ne yapsın?
Yenemiyoruz ki abi.
Adam dişli
Yahu dinle dinle.
Devlet onlara taraf.
Sen ismi ne?
Kenan, Kenan Kaya.
Ha.
Devlet onlara taraf.
Şimdi bak, bak bir şey söyleyeyim.
Onlar yenemiyoruz ki.
Ne? İsmi?
Kenan, Kenan,
Kenan,
Kenan Kaya.
Kenan.
Kenan. Şimdi bak sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi burada seçime on beş yirmi gün var. Bunu ben çözerim dersem yalan olur. Sonra bir kişisi ben o köyü bak ben size diyorum ki kim muhtar seçilirse onunla beraber heyeti ben Ankara'da ağırlayacağım.
Alo. Efendim. Abi gönderdim arkadaşlar, gönderdim.
Tamam mı kardeşim? Götüreceğim kardeşim, uzlaşmak için uğraşacağım. Bu sözü veriyorum.
Evet inşallah. Sağ olasın. Allah razı olsun.
İki, olmadı, uzlaşmayla çözmediniz. Teknik anlamda ben size yardımcı olacağım. Şimdi ben bana konuşturmayın.
Allah razı olsun. Tabii tabii.
Ben burada bir şey konuşsam Kirziyan'ın diyecek ki bir defa da o da bizi düşman olacak.
Tabii tabii tabii.
Diyecek ki kardeşim.
Vekilim biz bu adamları yenemiyoruz.
Tamam bak şimdi size bir söz veriyorum.
Milletvekili.
Ben söz veriyorum milletvekili olarak veya Ensar Öğüt olarak. Beni tanıyorsunuz, biliyorsunuz.
Evet.
Yani benim ben konuştuğum zaman yapar mıyım, yapmam mı?
Yaparsın.
Yaparsın Allah için.
Ha o zaman bir şey bana güveniyorsanız ben bu iş için heyeti kurduracağım.
Yaparsın.
Çözme noktası olur. Olmadı teknik anlamda size kardeşim ben uzman kişileri vereceğim.
İnşallah.
Haklılığınız varsa da kazanacaksınız.
İnşallah.
İnşallah.
Tamam mı?
Ya biz de biz de onu sizden bekliyoruz vekilim.
Sayın Vekilim biz yani onlardan alıp bize vermenizi istemiyoruz. Zaten bizim hakkımız olan
Ya
Hakkımız olanları istiyoruz.
üzerinden mücadele ediyoruz.
zaten ya zaten ben bir şey söylüyorum.
Yani bizim oyunla yine
Şimdi muhtar bana diyor ki bak diyor burada diyor onların diyor Kirziyan'ın tutanağında diyor bizim dağ olarak gösteriyor. Şimdi o varsa bunu dinliyor musunuz? Bunu götürüp ortaya koyduğun zaman Kirziyan'ya da söylerim. Kardeşim sen haksızsın derim ya.
Dayı Yıldırım, Yıldırım Sayın Vekilim, Yıldırım.
Ayıptır derim ya. Sen adam gelmişsin malla sahip çıkmışsın. Biz bu konuda teknik adam. Bak teknik adam derken avukat olur, hakim olur, bu konuda uzman olur, haritacı olur, kadastrocı olur. Bunlarla beraber bir çalışma yapacağım kardeşim.
Sayın Vekilim, bizim ifadede bir sıkıntımız yok. Bizim sıkıntımız bürokrasiyi ve onlardan yana olanları aşamamada. on yedi tane ineğimiz götürüldü.
Götürdü.
Karakol komutanı kendi ifadesiyle, yüzbaşının kendi ifadesiyle Rikom'da kesime gitmiş.
Sayın Vekilin ne haberi var?
Yani Rikom'da kesime gittiğini karakol komutanı söyleyebiliyorsa vay Meşedib'in halini. Kendi ifadeleriyle.
Şimdi,
Doğru ya.
O
şimdi yüz,
Biz bunu aşamıyoruz Sayın Vekilim.
yüzden biz onları devlet bunu
Yani o kadar güzel bir ilişkileri var ki. B D P'den adayları var. Şu an belediye başkan adayları B D P'li. Bele...
aynı, aynı köyde. Aynı köyde.
Şey Akif Tekin aynı köyden. Çok da samimi dostum. Zengin Bey iyi bilir. Ee, Gürsel Tekin o köylü.
E, genel olarak. Evet.
Yıldırım Karakoç AK Parti'den o köylü. Bir M H P'lileri eksikti. Allah'tan onu da çıkararlar. Yani bütün öyle bir yelpaze oluşturmuşlar ki yani bir türlü aşamıyoruz Sayın Vekilim.
B D P var, C H P var.
Ağzımızla kuş tutuyoruz.
Ya
Bak Sayın Vekilim, köylülerim de burada davayı kazanmama rağmen Takip şey verdiler. Yetkisizlik kararı verdiler. Yargıtay'a gittiler.
Kaçıncı daire baktı? Hatırlıyor musun yargıda? on dört mü?
on dördüncü daireydi.
Benim orada çok yakın iki tane şeyim var. Ben beyefendiye...
Ya sen şimdi buna koy konuşacaksın. Çizemez Konuşma.
Yok yok. Hayır, hayır.
Bunlar bize oy versinler, bize yardımcı olalım. Ben teknik konuda yardımcı olacağım diyor.
Sağ olun Sayın Vekilim.
Ben samimiyetle söz veriyorum yani.
Ha bak, Halit Bey de bizim partimiz.
Yani bizzat o...
Bizim köyü biliyor mu? Bir uğramış mı?
Ya Şimdi uğramamış da AK Partili biriyle gelip gezebiliyor mu burada?
Kimdir? Rengi ne?
Hele bir gün gördün mü sen buraya gelip de gezdi? Ne zaman geldi? Bir sefer geldi gitti. E çünkü kimsenin geldiği yok ettiği yok.
Gel hemşerim.
Şimdi arkadaşlar gelebiliriz. Vekilim sesini Gelebilir.
Ya gelsin abi, gelsin de gitsin.
Burası Türkiye Cumhuriyeti. Herkes gelebilir ama önemli olan sandığa giren oy önemli.
Evet, seçtiğin adam.
Yani herkes gelebilir.
Evet.
Burası başka bir ülke değil ki.
Yüzü yok ki
Herkes gelebilir.
Hele dur, dur bir şey. Şimdi şey haksızlık olmasın. Yani sen söyle de ondan sonra devam edelim.
Vekilim şimdi bizim üç ay biz yaz günleri yaylalarda kalıyoruz. Yani yüz tane falan yaylamız var.
Elektrik var mı yaylada?
Nasıl diyeyim ben şimdi? Şimdi geldi, kimse alamadı.
Geri
Ama yani ilkel şartlarda yaşıyoruz biz. Yani bir medya olsa bilmem ne olsa gelip de bizim orada yaşadığımızı görse. Su yok. Yapılaşma desen taşlarla örtülü binaların içinde yaşıyor insanlar. Yani taş düşse
Yani affedersin gaz kümesinde yaşıyoruz yaylada.
yani uyuyana kadar insanlar korkuyla uyuduktan sonra bir şey yok.
Yol da
Yol desen yine yok. Yani artık bilmiyorum yani. Bir de
Şimdi
Su, yol, ulaşım hiçbir şey yok Sayın Vekilim.
Onlar hep ilgilenen
Şimdi, şimdi değerli arkadaşlar. Evet.
Yani daha kaçıncı asırda
Bak, tamam. Şimdi bakın.
İnsanlar, insanlar eksik.
Şöyle bak. Şöyle- Sen- sen ismin ne ya?
Artıda olan insanlar kime sorarsa sorun. Cem.
Cemil.
Cemil bak. Şimdi şöyle bir şey yapalım mı? Bu köyde şimdi bir muhtar seçimi olacak yani değil mi? Kim seçilirse tabii biz o işlere karışamayız. Kim seçilirse kardeşim heyetiyle beraber sizden rica ediyorum. Sorunları yazsın bana. bir, iki, üç, dört, on beş, yirmi, otuz neyse. Bana verin. Ben kürsüye çıkacağım özel. Size bir gün burada söz vermiştim. Kürsüye de çıktım. Burada Çamlıçatak'taki tarımla ilgili sorunları anlattım anlatmadım mı? Ha?
Anlat.
Ha, şimdi aynı konuyu...
Altı tane adayımız var, altı tanesi de Cumhuriyet Halk Partisi.
Ne?
Vekilim altı adayımız var, altısı da Cumhuriyet Halk
Ya neyse canım ben artık hepsine, hepsine saygı duyuyorum.
Basın gelsin.
O neyse. Şimdi şunu söyleyeyim.
Hangi partili olup olmadığı önemli değil.
Yok yok yani kim seçilirse diyorum. Çünkü biz sonuçta kim olursa olsun muhtarlar muhatap olacağız öyle değil mi? Ha, onun için onu da baş üstüne
Yani Bir çeksin, medya bir gelsin görsün yani orada yüz tane üç hane.
Şimdi bak Cemil dinle beni.
Ama çok kötü yani.
Şimdi de, ben bir şey diyeyim. Şimdi bak şu kamerayı ben özellikle aldım.
Bir de demin belki demin dediniz ki hayvan ithali falan olacak. İnsanlar burada hayvanı satamıyor. Nasıl hayvan yok bizim burada? Ben anlamadım ki. Yani Türkiye'de.
E adam işte öyle diyor.
Anlatamadım.
Yok.
Yani.
İnsan var.
Ya kendi yandaşına para kazandırmak için Cemil ne yapacak öyle diyor.
Satamıyorlar. Satamıyor. Beş tane kaz bir dana ediyor. Beş tane kaz. Beş kaz bir, bir tane dana al yani öyle yani.
Doğru. Şimdi değerli arkadaşlar.
Lazım parası yüz yirmi.
Yani bir tane AK Partilisi olsun, M H P'lisi olsun, biri desin ki ben artıdayım.
Beş tanesi altı yüz milyon. Bir tanesi altı yüz milyon.
Artıda olan insanımız yok.
Şimdi anladım.
Hep ekside.
Sana şimdi bir şey söyleyeyim.
O aylıkçısı da ekside, çalışanı da ekside.
Şimdi ben şimdi yeni bir uygulamaya geçtim. Cemil dur. Yeni bir uygulamaya geçtim senin dediğine. Şimdi şu kamera yeni aldım. İlk defa Bismillah. Demin Morufka'yı çekti. Şimdi de burayı çekiyor. Bu arkadaşlar benim danışmanım olacak. Bundan sonra ben nereye gidersem şey yaparım. Ama şimdi tabii stili değiştireceğiz. Daha sonra ben köylüyü toplayacağım. Mikrofonda köylünün eline vereceğim. Siz derdinizi anlatacaksınız. Bunu da Halk T V'de yayınlayacağım.
Bir derdim daha var.
Bunda bir dakika. Bu da bana Sayın Genel Başkanımın size selam saygıları var. Kılıçdaroğlu'nun zaten yarın geliyor biliyoruz, bekliyoruz. O da ben, ben de dedim ki böyle böyle dedi ki çok iyi olur. Köylüye benim selamımı söyle. Köylü derdini anlasın kardeşim. Din kendisi anlatsın, kendiniz anlatın. Tamam mı? Ondan sonra biz bunu medyaya taşıyacağız. Sorunları böylece gündeme getireceğiz ve çözeceğiz.
Şimdi vekilim zaten siz bizi orada anlattığınız için biz de size söylüyoruz. Bir sorunumuz da bizim bu asfalt yapıyorlar şimdi. Oraları yükselttiler. Bizim arazilere geçiş yollarımız var.
Evet.
O da sıkıntı.
Hiçbir tanesi bizim şimdi yok. Ne hayvan bizim
O daha çok sıkıntı.
Yok hiçbir şey yok ya geçiyor.
orta bölgeler arazimizi. Yani ne hayvanın geçme yeri var, ne insanın geçme yeri var, ne ot getirmeye geçebileceksin ha.
Alt geçidi bırak şimdi köyün girinti çıkıntı bağlantıları var. Onların işte hepsi iptal olmuş.
Adam diyor ki işte yani
Kimse şey
Evet.
iki tane alt geçit koymaya güçleri mi yok?
Değerli arkadaşlar neyse sonuçta biliyorum sorunlarınızı. Yani bütün köylerin sorunları biliyorum. Hakikaten burada vatandaş olmak da zor. Ağır kış koşulları, ağır bir coğrafya koşullarında yaşıyoruz. yedi sekiz ay yaş, şey, kış var. Halen de yirmi birinci yüzyılda doğalgaz buradan geçiyor, biz tezek yakıyoruz. Yani Ardahan'da da tezek yapıyorlar şehir, il merkezinde beyler.
Tabii yüzde otuz yakıyor.
Necati Bey, Ardahan il merkezinde yüzde yetmiş vatandaş tezek yakıyor.
Halil Efendi'ye götürseydin.
İki, iki, iki tane de bizim doğru doğalgaz geçiyor buradan. Bir de ham petrol geçiyor.
Evet.
Şimdi bir de bir tane daha geliyor. Şimdi arkadaşlar.
İhalesi yapıldı.
Özel özel şirket.
Şu anda çalışma var. Yani, yani yeter.
E neyse başladı. Şimdi üçüncü hat geçiyor. Bakın burada ben mecliste bir konuşma yapmıştım.
Dördüncü hapis.
Dedim ki eğer Ardahan'a doğalgazı vermeseniz kazmayı elime alır, boruyu söker bağlarım. Sen halkı isyana teşvik ediyorsun diye benim hakkımda fezleke düzenlediler, dava açtılar.
Vallahi ciddi diyorum ya. Açarsanız da açın dedim. Şimdi niye ben, bu halk bize güvenmiş, ben de buranın temsilcisiysem bunları yapacağım.
Olmak zorunda.
Tabii ki ha, yani harmana giren e, e, posturukta yine dayanacak kardeşim, öyle mi? Ben ondan çekinmem de. Ama size şunu söylüyorum. Bu coğrafya çok ağır bir coğrafya. Burada yaşamak ayrı bir şey. Yani yüz elli iki yüz sene önce yapılan evlerde, toprak altı evlerde yaşamak da önemli. Vatandaşlık yapmak da önemli. Bayrağa sahip çıkmak da önemli. Vatana sahip çıkmak da önemli. Kaldı ki bizim bu bölgedeki yaşayan insanlar hepsi devletine bağlı en iyi yurttaşlık görevini yapan insanlarımız. E şimdi bu insanlara normalde burada tutmak için maaş bağlaması lazım devlet. Bırak maaş bağlamasını, Bodrum'daki, Antalya'daki yat sahibinden vergi almıyor, buradakinden vergi alıyor. Şimdi ben bunu milletvekili olarak anlatıyorum kardeşim. Deyin ki şimdi bunlar yanlıştır.
Türkiye yanında vergi
Kul hakkıysa zenginler kul hakkı bizim buradaki insanların hakkını yiyor. Ben de size bunu anlatıyorum. Sizden rica ediyorum ya. A K P'ye oy vermeyin diyorum ya. Ya deli misiniz ya? Adam ithal mal getirecek, batıracak sizi.
doğrusu.
Mazot diyor, diyorsun, diyorum kardeşim size bin altı yüz bin yedi yüz lira mazotu dört bin yedi yüze satıyor kardeşim. Ulan Bulgaristan'dan, Gürcistan'dan alsak iki bin lira mazot. Servet öyle mi?
Aynen öyle.
He?
Aynen.
Ha Gürcistan'a burada kapıdan mı? Ya bakın şimdi. De değerli arkadaşlar, onun için sizden istirham ediyorum. Bak bu defa seferber olun, komşunuzdan da ödünç oy isteyin. Ha biz burada il genelde kazanalım. Belediyeyi de zaten inşallah kazanacağız. Göreceksiniz, ben de milletvekili olarak elimizden geleni yapacağım. Burada milletvekili seçimi yok ama ben üzülüyorum. Niye üzülüyorum biliyor musun? Benim milletin protesto etmesini bilmiyor. Protesto nerede edeceksin kardeşim? Sandıkta edeceksin. Eğer benim bu dediklerim yanlışsa, diyor ki kardeşim yanlıştı, biz devam edeceğiz. Ne diyorsunuz?
Doğru söylüyorsun, yanlış değil.
Zaten köylü komşu arkadaşlar abi il genelde olan arkadaşımızı destekliyorlar. Yani bunu siz tabii ki yine hatırlatmanızda fayda var ama bütün komşu Ercan Bey'i zaten takdir ediyor yani.
Teşekkür ederim.
O da seçilirse de eğer bu köye sahip çıkarsa her zaman başımızın üstüne çıkmazsa.
Kardeşim bu, köy, bu köyün e, il genel meclisi benim. Benim çalışmalarımı nasıl buluyorsunuz? İyi mi kötü mü?
Çok iyi bir, mükemmel hem de.
He?
Mükemmel hem de.
Ha, şimdi biz yoğurdu kaşıkla değil kafamıza çekerek içiyoruz, yiyoruz. Merak etmeyin. Ben size söz veriyorum. Bu köyün örnek bir köy olabilmesi için bakın masrafını ben cebimden vereceğim. Kendi vakfım var. Vakıf olarak, Ensar Öğüt Vakfı olarak vereceğim. Şehir plancısı göndereceğim buraya.
Söz veriyorum. Bu köyü bir örnek köy yapalım ya, ben üzülüyorum. Ben burada neye şey çırpındım biliyor musunuz? Kars Tiflis Demiryolu yapılırken buradan gelsin, buradan gitsin, burada da bir istasyon olsun. Yani Ardahan'a istasyon gerek yok. Çünkü şehir bu tarafa doğru gelişiyor. Buradan olması için yemin ediyorum Binali Yıldırım ölmemiştir. Tar- şey, Ulaştırma Bakanı.
Ben onu dinlemiştim.
Ben, evet,
Şahit olmuştum. Sen doğru.
Ben de dinledim onu.
beş bin kişi yürütürüm dedi. En son adam dedi ki kardeşim yüz milyon dolar dedi fark ediyor dedi oradan götürsek. Biz kabul etsek de Gürcistan ve Azerbaycan etmiyor.
Uluslararası kabul etmez. Evet.
Onlar etmediği için dedi ya etme eyleme. Mecbur kaldım. Ama bir söz aldım ve yaptırdım o projeyi.
Çatal.
Şeyden Cambaz'dan bir kılçık yani hat buradan gelip geçiyor yaylacığın altına bağlanıyor. O proje de bitti.
Evet bak.
Şimdi bunun bu bölgenin kalkınması, gelişmesi için bakın bizim projemizde ne var biliyor musunuz arkadaşlar?
Zemin etüt de yaparsan
Belediye başkanlığını kazandığımız zaman üniversiteden şehir merkezine raylı sistem var. Niye? Bu bölgenin kalkınması için. Bu bölge başka kalkınmaz. Bak üniversitenin buraya gelmesi için belki biliyorsunuz ben nasıl, nasıl uğraştığımı. Saffet Kaya ve şu andaki belediye başkanı Göle yolu üzerinde Cincirob'unu oraya kurdurmak istiyorlardı. Bataklık olduğu için Allah razı olsun. Teşekkür edin rektöre. O konuda rektör direndi. Biz de oradan destek verdik.
yine de evet.
Buraya getirdik. Buraya niye getirdik? Bir, orman karşısı. İki, dört tane ilçemiz bu tarafta. Tamam Göle de bizim ilçemiz ama.
Sayın Vekilim bir şey söyleyebilir miyim?
Buyur.
Şimdi e, üniversite bizim buraya kurulmuş değil mi? Bizim arazimize.
Evet.
Bizim orada bir tane şu anda doğru düz bir işçimiz yok bir. Oradan bize e, bir faydası olmayan, bize bir köyümüze bir faydası olmamıştır.
Bir tane su verebilir misin? Gençler orada bir su ver. Sayın Vekilim suyu alayım bardağımı.
Artı suyumuzu vermişim, bize bir faydası olmamış yani.
Su geliyor.
Onlar onu kurulmuş da bize ne faydası olmuş?
Sen yeni geldin, onları konuştuk da. O konuda yüzde yüz haklısın. Seni destekliyorum. Ama ben onu rektörle konuşacağım. Su olayını. Ha onu da söyleyeyim. Eğer rektör de çözmezse ama bak müsaade eder misin?
Yani burada kişiler gidip de kendine faydalanıyorsa bu da yanlış bir şey. Köyümüz olarak, köy olarak gelsin köyümüze bir şeyler yapsın. Yol yapsın, su yapsın, bunu yapsın.
Biraz ılık olsun su şey.
Bizim burada suyumuzu aldılar, batal ettiler. Suyumuzu doğru dürüst yapmadılar.
Ya, yani şimdi sen haklısın. Orada katılıyorum. Mesela suyu aldım. Şimdi ben suyu rektörle konuşacağım. Olmazsa da gündeme taşıyacağız. Zaten Allah kısmet ederse biz burada ilgilenmesinde çoğunluk sağladığımız zaman biz o kararı alırız. Sana da o sözü veriyorum.
Bizim burada sekiz buçuk milyon su paramız kalmış. Şarteli ayrı koymuş. Üniversite gelmişler burada sekiz buçuk lira kalmış diye. Kardeş gelmiş buradan saati aşağı şeyi kesmiş şarteli.
Ya o, bak ben ne diyorum, köklü çözüm için ben bir çalışma yapacağım diyorum.
Bunun için de benim il geneli kazanmam lazım. İl genelde çoğunluk olması lazım. Öyle değil mi kardeşim? Başka türlü nasıl olur ya? Bütçe ayırmam lazım. Hayatım şimdi onun için bakın bize sandık geldi. on beş yirmi küsur sandık var. Verin oyunuzu kardeşim. Ha şimdi ben size söylüyorum. on iki yıldır A K P hükümeti iş başında. on iki yıl. Tek başına. Bunlar bu sorunları niye çözmedi kardeşim? Demin yayladan bahsediyor. Kadastrodan bahsediyorsunuz. Elektrik kendi adamına verdi, kestiriyor. Siz de burada kırmızı kart gösterin, vermeyin. Sen elektriği verdin kendi adamına, bize kardeşim zulüm ediyorsun. Ben de sana oy vermiyorum deyin. Buradan bir oy çıkmasın, bakın ne olacak o zaman? A K P kara kara düşünecek. O zaman da gelecek, diyecek ki sen haklıymışsın kardeşim. Sen elektrik işini hadi yapıyorum, kadastro işini düzeltiyorum, su işini de düzeltiyorum. Başka türlü olmaz.
Yıldırım'dan geliyor Sayın Vekilim. Bize kıyaba bize şey yazıyorlar. Elektrikten fatura yazıyorlar. Ev başı aşağı yukarı en az iki yüz milyon, üç yüz milyon, dört yüz milyon fatura geleni var yani.
Evet, değerli.
Bu e, Güneydoğu'ya git belki elektrik insanlar ödemiyor yani. Biz de burada mağdur insanlar yani. Bunlar bize niye böyle yapıyorlar? Bize niye böyle oluyor?
Sen şimdi yüzde yüz haklısın. O konuyla ilgili ben notumu aldım. Bu çalışmaları yapacağım. Sorun yerini vereceğim. Şimdi bir muhtarlık seçimi olsun. Belli kimdir muhtar olacak. Şey olsun. Ondan sonra biz, ben tekrar gelirim. Bir komitede kurarsınız kardeşim. Bu çalışmaları ben her türlü konuyu meclise taşıyacağım. Söz veriyorum.
Bu arada teşekkür ederim Sayın
Taşır mıyım taşımam onu bana söyleyin. E tamam o zaman merak etmeyin. Şimdi, şimdi değerli arkadaşlar sonuç sizden rica ediyorum. Yarın bizim mitingimiz var. Sayın Genel Başkanımız geliyor. Hepinizi davet ediyorum ben. Gelin. Ve ondan sonra sorunlarınızı ben küçüklerin abisiyim. Büyüklerin kardeşiyim. Bana emredin kardeşim. Hiç merak etmeyin. Ben gece gündüz biliyorsunuz yapımı da üşenmem, gelirim, yaparım, ederim. Sorunları da çözmek için elimden gelen her şeyi yaparım. Ben şimdi bazen diğer bölgenin, batı illerin bölgelerindeki milletvekilleri benimle biraz dalga geçiyorlar. Ya sen işte tezeyi veya işte samanı getirdin. Samanı ulan meclise gelir mi? Ben samanı kürsüye çıkartmak için bir süre şimdi çıkartacağım. Bir kişi gördü. Ya dedi sen deli misin? Saman çıkar mı? Orada bizim bir arkadaşlar grup başkanı girdi saman. Ben dedi kesinlikle müsaade etmiyorum. Dedim ki vallahi sen etlerini etme dedim, ben dedim. Ya dedi saman kürsüye dökülecek. Dedim ya bir şey olmaz. Ulan bizim millet her gün samanla <laughs> uğraşıyor. Şimdi samanı götürmeseydik biz oraya saman bin yüz liradan beş yüz lira iner miydi arkadaşlar? Ha? Söyle. İnmez değil mi? Ha şimdi ama etiniz para etsin diye ben kalktım ithal eti durdurmak için öküzü götürdüm. Allah razı olsun bunun çiftliğinden. <laughs> Sabri Bey, şimdi ben de Cemil Çiçek bana diyor ki ya senin aklına nereden geldi şey tosunu diyor getirdin meclise.
E dedim ya tamam ben biliyorum içeride de çok tosun, tosun var ama bizim tosun farklı tosun.
Kamda mal yüklediniz, köprüye dayadınız, yaptınız.
Sayın Vekilim şimdi saman diyorsun bir milyon da şimdi bize Tarım Tarım Bakanlığı'ndan bize yardım gelmediği için kendimiz burada saman şey yapamıyoruz ki. Zaten dışarıdan geliyor. Onda bize bir faydası yok ki. Zaten o saman dışarıdan geliyor.
Ya dört yüz liraya düştü onu diyorum.
Tarım Bakanı bize yardım etmiyor, doğru dürüst yardım etmiyor ki köylü olarak.
Ya onu diyor ben de Tarım Bakanı yerden yere vuruyorum. Niye vuruyorum? Şimdi adam bana dava açtı, on milyar tazminat aldı, şey, daha kazandı.
Bana vermiş altı yüz, altı yüz milyon para vermiş,
Destek verir Sayın Vekilim.
Vallahi billahi.
bir parası altı yüz milyon
Bir milyarı benden.
<laughs> Aslanım sağ ol.
vermiş, altmış milyon parasını kesmiş. Niye kesiyor bunu?
Vallahi on milyar benden de tazminat davası kazandı. Evet adama ben niye bu, şey kuş beyni dedim diye.
La oğlum oy vermeyin ne diyorsun sen lan? Oy vermeyin.
Evet değerli arkadaşlar.
Şimdi bu belediye başkanı kazanma, Ecime kazanma, Sayın Vekilim ne?
Ben hepinizin ilgi alakasına teşekkür ediyorum.
Ne
İlgi, ilgi alakasına teşekkür ediyorum.
Bu
Sizlere güveniyorum. Sizleri mahcup etmeyeceğim.
Canım sana gelmezse
Hepinize saygılar. sunuyorum.